Bugün Kayseri'de Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından son derece anlamlı, son derece önemli bir etkinlik gerçekleştirildi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız bugün Kayseri'de 3500 aileye birer kilogram sucuğu ücretsiz olarak dağıttı. Yani yoksul ailelere toplamda 3,5 ton sucuk dağıtılmış oldu. Şimdi bu sucuk meselesi de nereden çıktı diyeceksiniz. Bunu bugün gündeme getirdim. Zira Kayseri'de dağıtılan 3,5 ton sucuk için Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanım adına Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'na şükranlarımı ifade ediyorum. Sadece Sayın Genel Başkanı'na değil, 2011 yılı bütçe açılış görüşmeleri esnasında Sayın Genel Başkan'ın eline Kayseri ile ilgili yalan yanlış bilgileri tutuşturan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Gerek CHP Genel Başkanı, gerek ona not ileten arkadaşlar sayesinde hamdolsun bugün 3500 aile sucuğa doydu. Bugün dağıtılan 3,5 ton sucuk Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından ya da devlet tarafından değil. Bakın altını çizerek ifade ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun iftira ve ithamları sayesinde bizzat Sayın Kılıçdaroğlu tarafından finanse edilmiş oldu. Tam 2 yıl önce yine bu kürsüde CHP Genel Başkanı eline tutuşturulan notlardan yola çıkarak Kayseri Büyükşehir Belediye'mize yolsuzluk ithamında bulundu. Hemen ardından kürsüye gelerek 15 dakika sonra bu iddiaların iftira olduğunu kendisine ifade etti. Ama anlamadı. Sayın Kılıçdaroğlu hem bizden hem Kayseri Belediye Başkanımızdan özür dilemek yerine bu iddia ve iftiralarını sonraki günlerde, hatta sonraki haftalarda, aylarda, yıllarda da sürdürdü. Belediye Başkanımız tarafından açılan tazminat davalarından 3'ü sonuçlandı. CHP Genel Başkanı 75 bin lira tazminatı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ödedi. Hem de kuzu kuzu ödedi. Savcıya sunulan, önce sen genel başkanını o ciddiyete davet et, ondan sonra gereğini yaparız biz. Şimdi bakın değerli milletvekilleri, yolsuzluk çirkindir. Yolsuzluk kul hakkı yemek.